Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz? Ne aldın kendine anneciğim?
Oyuncak tabii ki de bizim böyle bir oyuncak.
Bakayım be. Neymiş anneciğim bu?
Bu ben böyle taşlar taramak için şey var.
Güzellik setiymiş anneciğim bu.
Evet.
Bir çevir bakalım. Bir arkadaşlar bir görsün. Bir önce gösterelim. Sonra açalım anneciğim. Oo, neler varmış içinde? Saç lastikleri varmış, köpük küpeleri varmış, tokası varmış, tarağı varmış, değil mi?
Ama
Kolyesi var.
ama şöyle arkasında şeyler var.
Çok güzel.
Açmamız gerekiyor.
Açmamız mı gerekiyor? Tamam, hadi bakalım açalım be.
Evet.
Evet, şimdi açtık. Burada bir tane saçları çok güzelmiş Barbie'miz var.
Taşlarına da böyle.
Büyük, kocaman anne Barbie, değil mi?
Evet.
Sanırsam öyle. Burada böyle tarağı çıktı.
Taş
Lastikler var arkadaşlar. Küpesi ve küçük küçük böyle tokaları var.
buraya takacağım.
Bunu güzelleştireceğiz değil mi anneciğim?
Evet.
Küpelerini bir tak bakalım, deneyelim nasıl olacak annem.
Küpesini verelim.
Nerede küpesi? Bak orada. Al küpesini bakayım, takabilecek misin kendin?
Nasıl takılıyor?
Takamayacak mısın? Ben takayım mı annem?
Evet.
Küpeleri takamadık arkadaşlar. Aslında bu küpeler buna göre değil. Çünkü bak bunun burada kulağın deliği var ama anneciğim bunun burada böyle takmak için bir aparatı yok. Bence bu böyle küçük çocukların kulağına takılmak için ama Ümmü Gülsüm takmak istemedi arkadaşlar.
Evet.
Bir tanesini taktım, tekrardan çıkarttı. Güzel oldu ama bence. Ama bunun kulağına olmuyor. Bebeğin kulağına olmuyor.
Hadi saçlarını işte böyle.
Saçlarını tarıyoruz. Düştü mü? Çevir bakalım altı şeyi. Saçlarını. Yukarıda da aslında şeyi var. Bak böyle bağlanmış.
Aa, dönebiliyor kafası.
Dönebiliyor mu kafası?
Bak.
Kolyesine bakayım nasılmış anneciğim kolyesi.
Böyle.
Ha, kolyesi de çok güzelmiş annem.
Keşke kıyafet bu.
Aa, pembe. Sadece böyle bikini üstü giymiş.
Evet.
Değil mi? Bak burada saç lastikleri falan var anneciğim.
Tarayacağım. Ay işte.
Gördün mü annem? Saçının ben şuradaki lastiğini çıkartmamız lazım. Anneciğim onu öyle şey yapacaksın, tarayacaksın. Yoksa olmaz ki öyle.
Şöyle tekrar.
Bak şuradaki mak- makasla keseyim ben onu anneciğim. Bekle bir küçük makasla keseyim. Evet. Saçlarını açtık. Buradaki lastiği çıkarttık. Tarayabilirsin annem şimdi.
Hadi. Ay düştü. Tarıyor gene.
Adem niye gülümsüyorsun? Kamera aşağı bakıyor zaten, <laughs> seni çekmiyoruz ki. Değil mi annem?
Arkada abim var ama.
<laughs> Evet. Arkada öyle gülümsüyor.
Dondurma yiyorum burada.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Taradın mı güzelce?
Evet, tarım.
Bak tokaları var orada, takabilirsin tokalarını anneciğim.
Ben ben ay işte.
Bak burada küçük küçük. Saçını başını dağıttın. Nasıl taradın Ümmü Gülsüm? Saçların rengi de çok güzelmiş annem. Değil mi? Pembe. Tam senin istediğin saç rengi. Ümmü Gülsüm de istiyor ama yaşı çok küçük olduğu için boyatmayacağız biz. Değil mi annem?
Evet.
Evet. Ha, ortadan ayırıyorsun. Benim sen, senin saçını ayırdığım gibi mi ayırıyorsun annem?
Evet.
Belik de yapabiliriz biliyor musun annem? Şu yanlarına iki tane belik yapalım mı istiyorsan?
Hayır.
E tamam, sen nasıl istiyorsan.
Şöyle ayırdık.
Ayırdın, evet. Tara hadi bakalım. Aa bak burada bunun da gamzesi varmış. Gamzeliymiş bebek. İlk defa gamzeli bebek gördüm. Getir bakayım. <laughs> Gerçekten işte küçük bir gamzesi var bak burada bebeğin.
Aha.
Yanında.
Wow.
Adem de merak ettim, meraklı.
Meraklıyım ben.
Gördün mü gamzesini annem?
Su, su mu?
Orada da var mı bakalım bir. Getir bakayım. Evet orada da var da. İkisi de var. Gamzeli bebekmiş anneciğim.
Ben göremiyorum.
Güzel mi? Ne diyorsun anneciğim?
Sonra tarayalım. Oh.
Güzelce tara.
Dondurması giyiyor abi.
Abi dondurması yesin. Sen de yemek istiyor musun? Bak burada erimesin. Hadi ye dondurma annem. Bebeğinin saçını daha sonra tararız. Durdururum ben videoyu. Olur mu?
Oh, hayır.
Belik yapalım mı annem ya? Ha?
Şöyle dondurma.
Sen dondurma yerken ben ona belik yapayım, olur mu? Bak altında böyleymiş boy.
Hayır.
Nasıl yapılıyor anne, bana öğretsene.
Ne yapacaksın? Sen, sen de mi öyle yapacaksın? Öreceksin anneciğim. Bak çok güzel saçları pembe falan.
Ben de yapmak istiyorum.
Adem ses çıkartmayı bırakır mısın anne?
İleride kızım olursa belki.
Nasıl aldın ya?
Kardeşin saçını örebilirsin.
Nasıl?
Ben ördüm iki tane. Bak öyle yapabilirsin. Sana öğreteyim. Yap.
Aa!
Tamam tamam dokunma. Şey yapmasın. Hadi bakalım.
Bir tane ağzında dondurmaya.
Bebeğin yerlerde geziyor. Annem düzgünce tarasana, tut boynundan şöyle.
Ya bırak. Hadi.
Adem de çok beğendi. Adem de oynayacak.
Güzelmiş çünkü. <laughs>
Değil mi? Bırak, bıraksak Adem de oynayacak.
Alsaydın.
Adem'i de alsaydık tüh beraber <laughs> oynardınız.
Ben sevmem öyle şey.
Hem güzelmiş dedin ya annem.
Güzel ama ben bir erkeğim.
Hadi. Şimdi bak.
Niye erkekle bebek oynamaz mı annem?
Oynamaz.
Oynamaz, tamam.
Şöyle.
Adem arkadaş şapşiklik yapıyor arkadaşlar. Kızım ne yapıyorsun? Cadı saçı mı yapıyorsun?
Hayır.
Öyle bağlanmaz prensesim.
Bağlı.
Ben senin saçlarını öyle mi bağlıyorum? Güzelce böyle ortadan ayırıyoruz. Yanlardan belik yapıyorum ben senin saçlarını.
Değil mi? Güzelce örüyorum annem.
Anne, ben anne sonra havaya kandırıp bağlayacağım.
Ha, at kuyruğu yapacaksın anneciğim.
Ha.
Evet.
Şöyle.
Hadi bakalım yapabilecek misin? Ben yardımcı olmamı ister misin anneciğim?
Evet.
Tamam hadi bakalım. Ben bir bağlayayım şimdi arkadaşlar. Evet, saçlarını bağladık yukarıdan böyle bir tane. Ümmü Gülsüm bir tane istedi arkadaşlar. Biz de bir tane bağladık. Biraz hafif böyle plastiği hafif olduğu için hemen düşüyor anneciğim ama
Ben bulamıyorum dondurmamı.
Evet.
incisi çok güzelmiş değil mi? İncisi çok güzelmiş. Ümmü Gülsüm şu an dondurma derdine düştü. Hadi bir bay bay yap arkadaşlar annem. Biz oyuncağımızı çok beğendik arkadaşlar. Bu aparatlar da bence böyle küçük tokalar falan da yani normal kızların kullanacağı toka. Sadece bebekte değil yani.
Bence de.
Tara, tarağı sadece bebeğin saçını taramak için. Ama küpeler de bunun kulağına olmuyor. Bence küpeler de böyle kızlar kendi takabilir yani.
Adem tokam nerede?
Yoksa bu bebeğin kulağına olmuyor yani kesinlikle.
Tokam nerede?
Takacak bir yeri de yok. O yüzden bence içinden çıkan e, şeyler, küpeler normal alan kız çocuğu için.
Burası da.
Biz çok beğendik. Birkaç tane tokası var böyle üç tane. Onları da büyük bir ihtimalle Ümmü Gülsüm kullanacak.
Bye. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
Her.